20 Nisan 2021 yılında kurulan Van Gönül Dostları Derneği'nin birinci olağan kongresi gerçekleştirildi. Tek liste halinde seçime gidilen kongrede mevcut başkan Süleyman Çelebi güven tazeledi.
20 Nisan 2021 yılında kurulan Van Gönül Dostları Derneği'nin birinci olağan kongresi gerçekleştirildi. Van Gönül Dostları Derneği'nin birinci olağan kongresi Van Ticaret ve Sanayi Odası Çetin Kotan Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi.
Faydalı hizmetler verebilme yolunda muzaffer kızmış.
Tek liste halinde seçime gidilen kongrede mevcut başkan Süleyman Çelebi güven tazeledi.
Bugün Van Gönül Dostları Derneği'nin birinci olağan kongresini yapmış olduk. Kongremize başta Van'da bulunan siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, oda başkanları katıldılar. Tek liste halinde yapılan Van Gönül Dostları Kongresi'nin başkanlığına şahsım Süleyman Çelebi Çomak getirildi. Birçok yardımlar yaptık. Özellikle Ramazan ayında Van Gönül Dostları Derneği olarak yardım kolileri dağıttık. Nezaket ziyaretlerinde bulunduk. Bütün Van'da bulunan STK'lar, siyasi parti temsilcileri de bizleri ziyaret ettiler. Katılımlarından dolayı, kongremize katılımlarından dolayı bütün gönül dostlarına teşekkür ediyorum.
Kongreye STK'lar, siyasi parti temsilcileri, mahalle muhtarları ve üyeler katıldı.
Sevgili izleyiciler, az sonra Sahipsiz Mikrofon programı başlayacak. Nihat Işık hocamız, yani namı diğer ismiyle Vanlı Nihat Hoca bizim konuğumuz olacak. Sosyal medyanın insanlar, gençlik, aile, hayat üzerindeki etkilerini konuşacağız. Sosyal medya fenomenliğinin insan hayatındaki faktörlerini farklılıklarıyla konuşmaya çalışacağız. Bizden ayrılmıyorsunuz. Kısa bir aradan sonra birlikte olacağız. Yarın 18.30'da ana haberde buluşmak üzere. Hoşça kalın.